Düt. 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 Watcha! Öf. Oğlum ne yapsam ya? Ne yapsam? Oğlum zaten bir şey bile yok. Bir gün bile yok. Oğlum hava zaten çok sıcak. Herkes çiğ çiğ yanıyor. Ben ise burada bilgisayar oynuyorum ya. Uf, CS oynuyorum ya. Bu ne arkadaş? Oho. Uf, ne yapsam ki? Ne CS oynasam? Of. Bir şey düşüneyim ya. Aha aklıma bir şey gelmişti ya. Bakalım neydi? Biraz hatırlamadık geldi bana. Biraz hatırladık geldi bana. Hangisini yapsam? Bir dakika. Of, neyse öyle düşünüyorum. Hiç bir şey gelmiyor. Öf. Hayat çok zor arkadaş. Hayat çok zor. Yorulduk bile burada. Yorulduk. Öf, ne yapsam ya? Ben bir şey düşündüm ama ne ya? Ha şimdi aklıma geldi. Şimdi. Aha bir dakika. Oğlum bugün denize girebilirim. Lan şimdiden beri aklım çıktı ya. Oğlum. Bakalım hemen. Oğlum inşallah çok güzeldir ya. Çok güzel bir gün olacak. Çok güzel. Oh be. <laughs> Sonundan da okuldan kurtuldum. Değil mi arkadaş? Çok seviniyorum be. Ah. Çok seviniyorum. Bir dakika lan. Oğlum. Ne yapıyordum ben? Lan çok uzaktayım. Oğlum. Ben şimdi hatırladım. Lan. Oğlum benim sınavım vardı.